Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ayten Hanım'ın yaşamış olduğu hikayeden bahsedeceğim. Destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi gelin hikayeye geçelim. Selamlar. Adım Ayten, 32 yaşında evli bir kadınım. 22 yaşım varken ailemin zoruyla benden 3 yaş büyük bir erkekle evlendirildim. Kendisi abimin arkadaşıydı, aslında kötü bir insan değildi ama yine de benim hayallerim bambaşkaydı çünkü ben kendi ayaklarının üzerinde durmayı seven bir kadın. Kocam olacak kişinin adı Emdi bizim evde. Abimin lafı herkesten daha önemliydi. Çünkü babam ben çocukken vefat etmişti, o yüzden evin erkeği abimdi, annem ise abimin lafının üstüne laf söylemezdi. Bir gün ben, annem ve abim salonda otururken abim lafa girdi, tahmin edeceğiniz üzere. Emir'in benden hoşlandığını ve niyetinin ciddi olduğunu belirtti. Annem hem şok olmuştu hem sevinmişti çünkü Emir ailecek çok engin bir mutlu bir şekilde abime işlerin hızlandırılmasını söylemişti tabii. Bunlar konuşulurken aslında bu benim hayatım değilmiş gibi ve sanki onlar benim hayatımı yaşıyormuş gibi benim yerime kararlar aldılar. Bu bizim ailemizin müzik huyuyla yapmamıştı ve ben bu yüzden yavaş yavaş Emir'i sevmeye başlamıştım. Hatta tam aksine stresli olduğumu görüp beni sakinleştirmeye çalışmıştı Emir. Beni sevdiği için beni üzmeye kıyamıyorsun. Müzik. Aslında ben onu babam yerine koymuştum. Çünkü kendi babamla pek vakit geçiremem miştim. Bir gün kaynanam ve kayınbabam bize geldiler, yine hiçbir şey değişmemişti ve hala kayınbabamdan farklı bir hisler alıyordum. O gün geceyi bizde geçirdiler, sabah oldu tam. Kahvaltıyı yerken kaynanamın telefonu çaldı. Kaynanamın teyzesi hastaydı ve durumu ağırlaşınca kaynanamı Emir teyzesinin yanına götürdü. Ben ve kayın babam evde yalnız kaldık. Masayı topladım. Kayınbabam ise salonda oturuyor ve televizyon izliyordu. Masayı topladıktan sonra ayıp olmasın diye ben de salonda bir koltuğa oturdum. Kayınbabam bir süre sonra rahatsız edici sözler söylemeye başladı. Ben ise işi şakasına vurup geçiştirmeye çalıştım. Daha sonra bir işimin olduğunu söyledim ve odama gittim. Odamda yatağın üstünde otururken kayın babam kapıyı açtı. Daha sonra yıllardır bu anı beklediğini söyleyerek beni yatağa itti. Aslında nasıl anlatacağımı Bilmiyorum ve anlatmak da istemiyorum. Ama tahmin edersiniz ki düşündüğünüz şey yaşandı. Ağladığım için gözlerim kıpkırmızıydı ve makyajım akmıştı. Kendime gelebilmek için birazcık makyaj yaptım ve salona gittim. Daha sonra eşim ve kaynanam geldi, daha iyi gözüktü için bir şey anlamadılar bu olaydan. Bir hafta geçti, yine bir gece eşim bana yakınlaştı ve ben o çirkin olayı hatırladığım için kendimi tutamadım ve ağlamayım. Eşim ne olduğunu sordu ve hemen geri çeki adığı söyledim ama yine de eşim inanmadı. Sonunda gerçeği söylemek zorunda kaldım. Çünkü artık ben de içimde tutamıyordu ve vicdan azabı çekiyordum olayları anlattıktan sonra Emir deliye döndü. Eline gelen her şeyi kırıp döktü. Arabasına binip babasının evine gitti ve saatler geçmesine rağmen eve dönmedi. Ne olduğunu merak ettim ve Emir'i aradım. Ama telefonu kapalıydı. Kaynananı aradım. İlk önce o da açmadı ama sonra açıp ağlayarak Emir'in karakolda olduğunu ve babasını silahla vurduğunu söyledi. Emir'in babasının durumu ağırdı ama yine de hayatta kalmayı başarmıştı. Emir ise yaklaşık 91 yıl hapis cezası alıp yatıp çıkmıştı. Emir'in yanımda olmayışı beni çok sarsmıştı. Aslında çok şanslıydım. Emir gibi bir kocam olduğu için bana sahip çıkmıştı, babasına inanmak yerine bana inanmıştı. Kısacası insan bu dünyada cehennemi de yaşıyor, cenneti de. Eğer ki kötü bir şeyler yaşıyorsanız bunun karşılığında size güzel şeyler sunacaktır. Şu an çok huzurluyuz ve birbirimizi seviyoruz. Hikayemi elimden geldiği kadar kısalttım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.